İmamoğlu'nun tutuklanması, Saraçhane'ye yönelik dalga dalga operasyonlar, Türkiye'de adaletin durumu, demokrasi, özgürlükler. Acaba Avrupalılar göçmen deposu olmamız kaydıyla, olmuş halimizle bunları görmezden mi geliyor? Bir farklılık var. Nerede var? Bazı belediye başkanlarında. Avrupa Parlamentosu üyesi ve Eurocities Başkanı, Avrupa'daki şehirlerin Belediyeler Birliği Başkanı Dario Nardella. Kısa süre önce Ekrem Bey'le görüşmüştüm. Özgürdü. Benle görüştükten hemen sonra tutuklandı. Şimdi Silivri'de. Onu ziyaret etmeye geliyorum dedi. İşte o gelişme.
Da katılıyordur bana bu.
Avrupalı belediye başkanları İmamoğlu'na destek için İstanbul'a geliyor. Eurocities Başkanı Dario Nardella, A B bu duruma göz yummaz dedi.
On the contribution of culture
Dario Nardella eski Floransa Belediye Başkanı, Avrupa şehirleri arasında işbirliği ağı olan Eurocities Başkanı ve Avrupa Parlamentosu üyesi. Nardella sosyal medyadan duyurdu. Avrupalı belediye başkanları İmamoğlu için İstanbul'a gelecek.
altı ay önce İstanbul'da arkadaşım Ekrem İmamoğlu'nu kucakladım. Bir ay sonra Silivri'de hapse atıldı ve C H P'li on altı belediye başkanıyla birlikte halen orada tutuluyor.
Nardella, Avrupa Birliği bu duruma göz yummaz dedi.
Avrupalı belediye başkanları haksız yere tutuklananların serbest bırakılmasını talep edecek. Avrupa Birliği bu duruma göz yumamaz. Demokrasi ve insan haklarını ihlal eden hükümetlerle ticaret anlaşmaları yapılmamalı.
altre città, affinché tutti insieme possiamo abbracciare.